Hı hı.
Biraz.
Ah, sen benim çalışanların parasını cukka edemezsin. Sen benim kim olduğumu bilmiyorsun, tamam mı? Ha, bilmediğin kişiye de bak sana orada uyarı veriyorum. İndir elini sen de. Telefonu falan yok zaten. Uyarı veriyorum, sen hala bana orada tutmuşsun. Kaldır ellerini falan yapıyorsun. Sen kimsin lan beni soyacak? Ha? Adam mı oldun sen? Açıl.
Uğur gel. Yenge sen de.
Ha? Size diyorum, bana cevap ver.
Gel.
Lan.
Bana cevap ver.
Bir dakika bir dakika.
Bana cevap ver.
Ah!
Sana diyorum.
Böyle sikerler.
Git sana diyorum ha. Sana diyorum lan.
Ah!
Abla
Benim
Dur abla dur.
sopa getireyim istiyorsan.
kardeşim gelmiş şehre. Benim kar e, aynen sopaya getirin lan.
Sopa bak. Oho gel.
Sopa getireyim ya.
Sopaya getirin.
Gel gel.
Sopa sopa
Sopayı verir misin?
Benim kardeşim bu şehre gelmiş.
elimdeyken sopa o sopayı bana satsana.
Geldiği gün soyuluyor yanımda.
Hanım sopayı. O sopayı bana versene.
Yanına geç. Yan yana durun.
Ayağım otuz dokuz verir misin bana?
Ne küçük ayağın var lan Uğur. Kız ayağı gibi.
Ayağım otuz dokuz.
Senin ay ayak numaran ne?
Ver be.
Benim e, sorgulama arkadaş.
Açıl açıl. Yenge gel sen de.
Ağzıma sıçtı.
Buna koduklar zil.
Tamam bayıldılar. Tamam tamam tamam.
Buna koduklar.
Şuna bir üfletelim,
Tamam.
Şey getir.
üfletelim.
E, kovayla su getirsene.
Ve ben bir ben bir kol bir kovala su getireyim dur.
Kovayla su getir.
Getir getir.
Şu arkaya koyduydun. Onu getir.
Dur.
Onu getir. Daha onlarla çok işim var. Daha onlarla çok işim var.
Şş, tamam tamam yenge. Yenge.
Bir şey söyleyebilir miyim abi?
Korkmana hiç gerek yok şu an.
Hı.
Bunlar şey yaptı ya, soydu ya sizi.
Sen şey etme.
Hı.
Ki bunlara bir dur.
Biz de bunları gerçek anlamda soyalım.
Yapıştır
Çıplak çıplak dursunlar.
Aa, o benim zaten ilk planımda oğlum.
Ya.
Niye çaktırıyorsun şimdi?
<laughs> Şarkımız hazır oğlum.
Sürpriz yapacaktım çocuğum ya.
Şey yapma.
Ya zaten nereden duyacak, ağızlarına sıçtık.
Suyu yiyor şu an o burnundan ağzından.
Şöyle bir... Hı hı.
بام بام. يا جماعة أنا مش لاقي تليفوني يا جماعة، بيرن هناك ما تجيبوهولي يا جماعة، سلاحف النينجا طلبوني يا جماعة، أنا شكلي خربت
Bunlar çok iyi ya.
Sen bunlar bizim kim olduğunu tanımamış galiba.
فوقوني.
Gizem ablayı kaçırdıktan sonra olur gibi. <laughs>
Gizem ablayı parasını soyarsan böyle kıyafetlerin soyunur yani. Benim fantazilerim.
Bam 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 bam.
Yapacak bir şey yok.
Şehirdeki kimseyi tanımadan
ولاعة، حد يجيب
O zaman abla şuna
soyduktan sonra gelen
الولاعة، ولاعة،
geçelim mi? Benim şarkıya.
pişmanlık hissi.
ما حد يجيب الولاعة يا جماعة،
Geçeriz.
Yerime.
حد يوطي السماعة، مش عارف مش عارف أبص في الساعة.
Oo. <laughs>
Uğur aynı anda Uğur.
Evet, biz şimdi ne yapacağız?
Şimdi şöyle. Şöyle bir ki. Güvenebiliriz. Bak sizden sır çıkmaz değil mi?
Yok yok, çıkmaz bizden.
Yok yok abla.
Tamam. Şöyle söyleyeyim. Ellerinizi kaldırın gençler.
Ciddi olamazsın
Haydi.
Kaldır ellerini.
ya.
Kaldır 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 kaldır. Elleri hava, elleri havada göreceğim. Kaldır.
Kaldırdım.
Kaldır.
Kalbimi sonunda.
İletişim aletlerini al Andrew.
İnseniz araçtan.
İnmesin, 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 inmesin.
Hmm, bence insin ya, çok problem değil.
Ha, al, al üstündeki şöyle.
Dön arkana.
Ee?
İşte, işte telefonunuzla telsizinizi alıyoruz gençler.
Aldın mı abla?
Güvenlik amaçlı. Aldım. Başka hiçbir şeyinizi almıyoruz. Binin arabaya.
Geçeyim mi direksiyona?
Bin arabaya, bin arabaya, bin arabaya. Ben bineyim önce. Tabii nedense binemiyorum. Çünkü kapı kilitli. Bin. Bin. Eller havada.
Bin.
Yani gerçi telefonunuz yok, indirebilirsin.
Evet, ne olacak şimdi?
Sizi soymayacağız. Ee Andro nasıl gidiyor?
Morson.
Devam.
Daha şehire gelmez, gelir gelmez. Yine iş.
Durmak yok, çalışacaksın.
Evet.
Evet, inelim.
Bu muydu olay?
İn bakalım.
Şöyle bir şey yapalım. İkiniz kardeş misiniz siz?
Abla kilitli, araç kilitli.
Evet. Aynen.
Benim sözümü dinlemezseniz ne olacağını biliyor musun?
Açtım.
Sen gel de şöyle bir.
Anlatabiliyor muyum?
Anladım.
Ne yaptın? Anlamadım.
Anladım.
Kitle istersen abla.
Kardeşim.
Ee, Bruto'ya götürüyorum ben bunu direkt.
Anladım abi.
Siktir siktir uğraşamam.
Ben orada ne güzel insan gibi konuşmaya çalışıyorum.
Geri gel, geri.
Arkadaş da hala bana o şekilde cevap veriyor.
Geri gel.
Ben de bu, ee, bu arada bizim çocuklardan haber gelsin öyle çıkın, olur mu?
Ama buradaki arkadaşlar bizi unutsunlar lütfen.
Hatırlayabiliyorlarsa tebrik ederim zaten.
Yerdekiler hatırlayabileceğini zannetmiyorum onların da.
Yok yok, bizim Sıkıntı yok.
Çünkü on dakikaları vardı.
İçeriye kimse gelmedi. Bugün içeriye bu iki tane siktiğimin marul kafalı puştu gelmedi. Buraya kimse kimseyi getirmedi. Hiç kimseyi görmediniz.
Tamamdır.
Dışarısı, dışarısı temiz. Olası bir durum yok. Ha, götürebiliriz.
Alın bunları.
Tamamdır.
Onlar çıksın sonra biz çıkalım.
Çöplüğe bırakın.
Prospektler alın.
Ay.
İyi misin?
Abla biraz iyiyim ya.
Mahmut iyi misin? Ha?
Biraz iyiyim abla.
Ben sana su alacağım şimdi, tamam mı?
Tamam abla, tamam.
Ha, sakin ol, iyisin değil mi? Ne oldu oğlum sana?
Geliyoruz.
Bilmiyorum ki abla ya.
Aha.
Hatırlayamıyorum.
Oğlum en son neredeydin? Bana onu söyle bakayım. Şuradan çeşme vardır, dur bakayım.
Bakalım orada çeşme vardır belki abla ya. Abla burası çeşme değil ki abla.
Şurada vardı çeşme. Kaldır ellerini.
Ananı sikeyim.
Pardon.
Kaldır ellerini.
Abla sakin ol abla.
Pembe.
Ra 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 ra.
Gel lan buraya.
Oo ablam nasılsın?
takip et.
Kaldır elini.
Sikeceğim.
Bak gitsene.
Tamam.
Hala bak gidiyor. Ha, hala geliyor.
Abla, Abla dur abla dur.
Double yaptım yemin ederim.
Kalk şerefsiz.
Aa, aa,
Hadi bakayım.
Abla de.
Abla combo yaptınız ya.
Benim elim ayağım birazcık ağırdır. Kusura bakma Mahmut'cum.
Bak, aa, yeter artık vurmayın. Aa.
Araya aldılar.
Hiç. Bunu hiç dövmemiştim. İçimde kalmıştı yeter.
Motor, sen bilmiyor musun bu motorlara dokunulmayacağını?
Nasıl tansiyonu yükseltiyoruz Hayalet Bey?
Çok iyi.
Böyle teknikler siz de uygulayın bazen.
Oy.
Lazım lazım.
Oy.
Tabii tabii.
Oy.
Alternatif tıp.
Oğlum ben niye bir tane vurunca uçuyorum? Ananı.
Çünkü ben vuruyorum.
Oh!
Senin evladı seni.
Topaç gibi dönüyor bu piç ya.
Sanki hayal et bu görüntüyü özlemişiz bu. Ay parçamdan. Ha? Klasik ay parçam.
Evet,
Çocuklar da izliyor orayı.
Üç deyince hazır mısınız?
Ben bacağı, bacağını bana bırakın.
Can diye bir tane amcam var.
Mike'ın bacağını.
Benim nereye sıkacağım belli bu arada.
bende.
Üç dediğimde hazır mısınız?
Hazırım.
Bir, iki, Güle güle orospu çocuğu.
Hayır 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 hayır.
Üç.
Tamam ben bunu atarım çöpe.
Mike sen de.
Ee, Adamın gözünden böyle kan
Ortada.
Ee, Gizem, aracınızı, aracınızı yine geçenki gibi çıkartayım.
getiriliyor işte.
Üzgünüm Ezgi. Bana yamuk yapmayacaktın Ezgi. Toparlanın gidiyoruz, cesedi alın. Dur ya da dur, ben arabayla arabayı alayım. Bekle. Çabuk
Kim yapmış biliyor muyuz?
Yok bilmiyoruz. Şu an bilmiyorum.
Abla ne oldu?
Ablam. Ezgi'yi kasinonun orada buldum.
Nerede?
Kasinonun orada.
Tamam. O nerede?
Ablam başımız sağ olsun.
Ne?
Ezgi'yi kaybettik. Cenk iyi misin? Cenk.
Ne yaptı?
Ablam, onu Kıskanmış, onu kıskanmış Cenk, onu kıskanmış ve ben onu boşladığımı düşünerekten beni kardeşimle tehdit etti ve kafasına silah dayadı.
nasıl?
Tam vuracakken ben engel oldum.
Ben de eh, evet arkadaşımdı, kardeşim gibi seviyordum kendisini ama kardeşlerimden biri birine silah dayandığında gözüm döndüğünü biliyorsun.
Şimdi ben buraya uçakla Ezgi ile birlikte geldim. Seninle eee, tanıştık. Ama ben yemin ettim.
Ezgi'nin yaptığını sana söyledim Cenk. Bunu sen de olsan sen de yaparsın. Cenk ne yapıyorsun? Sakin ol. Cenk.
Abla ben yemin ettim.
Cenk sakin ol.
Özür dilerim abla.
Cenk. Ah! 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 Sana kızamıyorum.
Ben yemin ettim abla.
Kızamıyorum Cenk. Kızamıyorum. Ah!
Çok özür dilerim abla.
Ah! Kızamıyorum sana.
Se- seni şimdi hastaneye bırakacağım.
Git buradan, bırak beni. Git buradan. Oh. Ah. Ah. Lizi neredesin?
Ne oldu?
Lizi vuruldu mu?
Konum at.
Ah, mezarlıktayım.
Ne?
Mezarlık.
Kon mezarlık. Tamam tamam geliyorum bekle.
Ah.
İyi misin?
Gizem. Hemen şey yapalım. Teyzeyi götürelim. Hayır oğlum sus, hayır. Gizem bunu kim yaptı Gizem?
Çekil.
Abla.
Ah.
Aman aman yorma kendini.
Çağla ne oldu? Ah.
Abla.
Hmm.
Garibin yüzü gülmez hesabıyla bahtını seveyim senin.
Sence? Ölmedin mi bugün de?
Yok be. Yaşıyorsun.
Başaramadık desene.
Başaramadın abla.
Başaramadık be.
Hı. Söyleyeyim ne olduğunu.
Sıyrık mı yine?
Yok, senin iki böbrek vardı ya.
Ben göremiyorum.
Hı.
Biri yok.
Amına koyayım.
Hmm, dur bakayım.
Şimdi nakil için sana sormak zorundayım.
Daha sağlıklı olur.
Hı hı.
Nerede olsun istiyorsun?
Gel.
Burada mı yapalım yoksa istediğin özel bir yer var mı?
Nakil derken birinden mi alacaksınız öyle bir şeyse hastane diyorsun.
Bu tarz bir durum muhakkak haberdar edin.
Abla.
Gizem.
Ah, Lizzie.
Raporlarını verdim bile, organ nakli listesinde üst sıradasın.
Ee, Cansın.
Undercover olmanız gerekiyor. Sakın yeleklerle düşmeyin.
Ölmemişim be.
Ne oldu sana? Gizem, seni şu an yormak istemiyorum. Gerçekten sana bir şey olacak zannettim. Bunu sana kim yaptı?
En son cenaze devrediyorduk değil mi? Defnediyorduk, devretmiyoruzdur.
Bilmiyorum bize.
Yanında kim vardı en son?
Hatırlamıyorum.
Sana kim haber verdi?
Peki Cenk kim?
Cenk.
Andro'nun söylediğine göre en son yanında o varmış çünkü.
Öyle mi söyledin Andro?
Öyleydi.
Amına koyayım seni.
Cenk kim?
Anlatırım sonra. De onunla ilgisi yok. Sanırım kısasa kısas yapmış ha.
Kim? Gizem bana bir isim ver.
Bizi bunu ben istemeden alamayacağını biliyorsun değil mi?
Neyse ki hastanedeyiz ya şu an.
Kurtuldum desene şu an.
Yok, kurtulmadın. Ama benim yapacaklarımı tahmin ediyor olman lazım eğer bana isim vermezsen.
Çağla, durumumuz ne?
İstediğiniz şeyi konuşabilirsiniz. Kayıtlar kapalı.
Okey.
Ali, bu arada duyulanlar sadece aramızda.
Ben... Evet Ali.
Meslek hayatını seviyorsan.
Canını da seviyorsan aynı şekilde. Ali bizi duydu mu?
Duydun mu arıyor?
Okey.
Evet.
Ee, bu konu anlatacağım ve kapanacak bize. Gel ablam gel. Gel ablam.
Ama biz konuyu kapatmak istemiyoruz. Bunu yapan ödeyecek bedelini.
Bunu yapan Gizem, sana şu kadar söylüyorum. Ölmek için bana yalvaracak köpek gibi. Anladın mı? Bana isim ver.
Lizi, bunu yapanın en yakınını infaz ettim desem.
Farklı bir infazdır ama.
Kim?
İnfazını verdim Ezgi'nin. Ezgi'nin infazını verdim. Ve yakını...
Yakın dediğin kişi Cenk mi?
Hayır değil.
Kim?
Ezgi kapandı.
Söyle dedim.
Ben Ezgi'yi öldürdüm, o da benim böbreğimi öldürmüş.
O işi de çözeceğiz. Söyle dedim. İsim ver bana. Zor yollardan öğrenmek istemiyorum Gizem. Bana isim ver.
Sen bunun böyle kan davasına dönüşmesini istemiyorum.
Bana isim ver. Son kez söylüyorum. Eğer bana isim vermezsen şehirde gördüğüm herkesin kafasına sıkıyorum Gizem.
Ben kendim topladığımda versem ismi.
Bekliyorum.
Abla istersen yorma şimdilik. Birazdan zaten ameliyata yeni çıktım.
Evet, seni de daha fazla yormak istemiyorum. Bana sadece bir isim ver.
Evet Cenk'ti.
Aracını istersen de atla bebeğim.
Ay. Ay kilitledim.
Gel sana bir şehir turu atayım motorla.
Hadi bakayım. Motorun kilitli tatlım her zamanki gibi.
Alışık kalmış. <clears throat> Seni yormayacağım. Veriyorum müziği.
Ver coşku.
Sıkı tutun.
<laughs> Yattım sırtına vallahi.
My secret side I keep hid under lock and key. I keep it caged, but I can't control it. 'Cause if I let 'em out, tear me up, break me down. Why won't somebody come and save me from this
Sana hediyem var.
<laughs> Ne yaptın?
Birazcık süsledim.
Ha.
Hı hı. Daha süsleyeceğim. Daha yeni başladım. Dur seni yorma.
Ay.
Hı.
Kim o?
Gel gel yavaş gel. Uf, hasta kadını git ta buraya getirdim yani. Şu orospu evladı yüzünden.
Ah Liza. Buldun değil mi?
Tanımışsındır bu arkadaşı.
Tanıyorum Cenk. Cenk.
<clears throat> Ah,
Kutu gizemi hediye.
İyi çalışmışsınız.
bütün ön dişlerini çektim artık hebele hübele konuşur.
Konuşmasına gerek kalmayacak. İki gün sonra rapor aldıktan sonra zaten arkadaşlar çok fazla bir şeyimiz olmayacak. İşimiz olmayacak.
Cenk.
İki gün bizde mi kalacak?
Atarız depoya. Ya iki gün de sürmeyebilir belki. Rapor bekliyorum belki. Bir anda haber gelir bilemeyiz.